Herkese merhaba arkadaşlar, ben STELL MAN, yani kısacası Çelik Adam. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta sizlerle birlikte köy yapacağım. Bu gördüğünüz boş arazi, yani boş alana köy yapacağız. Bayağı eğlenceli bir video olacak, yani bildiğiniz köy yapmayı düşünüyorum. Bu arada bunun bayağı bir seri olarak gelecek, yani bölüm bölüm gelecek. Bir bölüm değil sadece, bayağı bir bölüm gelecek. Şimdi 3 ya da 4 tane ev yapacağız ve videoyu kapatacağız. Diğer bölümlerde daha da devam edeceğiz. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Şimdi köylerin evi şu şekilde abi, şunlar var. İkisini ver. Şuraya şöyle bir ev yapalım. Bu arada bunun etrafında çevireceğim. Duvar çekeceğim etrafına. Evet arkadaşlar, bir tane evi oluşturdum, yani birazcık kötü olmuş olabilir. Çünkü ilk ev yapışım. Daha da ilerleyen bölümlerde daha da güzel yapacağız bu evleri. Şimdi bu ev bitti abi. Tek sadece çatısı kaldı. Abi şöyle çekeceğim, yani hiç uğraşmayacağım. Çünkü diğer bölümlerde iyi yapacağız yani. Şöyle direkt böyle yapacağım. Tamam, bir tane meşale koyalım. Şuralara şöyle. Tamamdır. Kapı ver. Tamam. Ev bu şekilde. Şuraya da bir cam koyalım. Şimdi buraya bir kere daha da ev yapacağız. Bu sefer değişik yapalım ama. Bu sefer nereden yapak abi ya? Şundan yapalım. Taştan mı yapsak? Tamamdır arkadaşlar. İkinci evimiz de bu şekilde oldu. Yani kötü ama yapacak bir şey yok. Diğer bölümlerde dediğim gibi yapacağız. Hatta ben buraya bir tane gözcü kulesi yapmayı düşünüyorum. Buraya bir yere kule yapacağız. Bu yaptığım ev son ev. Bunu da yaptığımız anda videoyu kapatacağım. Diğer bölümlerde daha da inşallah daha da ilerleyeceğiz. Bu son evimiz. Aynı hizada şu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bu evimiz de bitti. Şu şekilde şuraya yatağımızı koyalım. Tamam. Hem de gece olmuşken ne yapalım biliyor musunuz? Buraya 3 tane köylü koyalım. Buraya bir tane köylü koydum abi. Tamamdır. Şuraya da bir tane köylü koyacağım. Tamam, orada yatak var değil mi? Ya var var. Bu yatsın oraya. Şunu da açalım. Tamam abi. Oraya yatar. Tamam abi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar da. Umarım sevmişsinizdir. Videolar görüşmek üzere. Dediğim gibi bunun ikinci, üçüncü bölümü de gelecek. Bayağı eğlenceli bir seri olacak. Buraya daha binlerce şey yapacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.